Bir kazayla, bir hastalıkla karşılaştığımızda veya en özel anımızda hayatımıza dokunan ilk kişiler onlar. Hepsi mesleğini severek yapıyor ve yine hepsi bu mesleğin zorluklarını bilerek bu işi seçen insanlar. Bizler de Ekspres Haber olarak Kütahya İl Ambulans Servisi Başhekimliği çalışanlarının hikayelerini getiriyoruz ekranlarınıza.
yetmiş yetmiş bir yüz on iki merkez.
E, Doktor Murat Buttan, e, Kütahya yüz on iki Ambulans Servisi Başhekimiyim. Yaklaşık iki yıldır bu görevdeyim. Ama ondan öncesinde de yüz on ikide aktif olarak on yıldan fazla ambulansın içinde bir fiil çalıştım. E, başhekim yardımcılığı yaptım, eğitim biriminde çalıştım. E, yüz on iki ile ilgili geçmişim epey var. Kütahya'da yapılanmamız şu şekilde, biliyorsunuz yüz on iki hizmeti, e, zamanında uygun ekipmanla ve eğitimli personelce hastane hizmet, hastane öncesi acil sağlık hizmetini sunmak vatandaşımıza yedi yirmi dört esasına göre çalışıyoruz.
E, Kütahya merkezde aktif olarak dokuz istasyonumuz var. Bir tanesi C tip istasyon. E, C tip istasyon e, durumlara göre değişebiliyor. E, biraz daha dinamik bir çalışma sistemi var onun. E, ilçelerimizde de Simav ilçemizde üç, Tavşanlı ilçemizde beş, Emet ve Gediz ilçelerimizde ikişer olmak üzere ve diğer ilçelerimizde de en az bir istasyon olacak şekilde bütün Kütahya satına yayılmış bir şekilde e, yirmi dört saat yedi yirmi dört e, görev hazır şekilde ekiplerimiz görev yapmak. Yaklaşık e, dört yüz yirmi personelimiz var. Bu personelin içerisinde doktorlar da var. E, Komuta Kontrol Merkezi'nde ve merkezde bir istasyonumuzda. Acil tıp teknisyen arkadaşlarımız, paramedik arkadaşlarımız var. E, bu şekilde e, sağlık hizmetini sunuyoruz. E, ben aslında çocukluğumdan beri hekimliğe karşı bir ilgim, alakam vardı. Hatta e, okuldaki derslerde e, sağlıkla ilgili derslere özel bir ilgim olurdu. Çocukluğumdan beri hep doktor olacağım diyordum ve doktor oldum çok şükür. E, ülkeme hizmet ediyorum Kütahya elimizle.
Merhabalar, ben paramedik Nurefşan Tütüncü. Kütahya yüz on ikide görev yapıyorum. Yaklaşık on yıldır bu mesleği yapıyorum. Ee, aynı zamanda eğitmenlik yapıyorum. Eğitim veriyorum yüz on iki personeline. Ee, on yılın ilk yıl, e, ilk zamanına gidersek şöyle anlatabilirim. Ee, ben liseden zaten hemşirelik mezunuyum. Ee, staj yaparken lisede e, acil serviste insanların hayatına dokunmanın benim için ne kadar önemli olduğunu, hayat kurtarmanın benim amacım haline geldiğini anladım. O yüzden paramedik olmak istedim ve bu mesleği seçtim. Ee, unutamadığım hikayem, e, bir doğum vakasına gitmiştim. Ee, anne doğum yapacağını anlayamamış e, ve tuvalette bir doğum gerçekleştirmişti. Gittiğimizde e, bebek uzun süredir soğuk, ıslak bir alanda bekliyordu. Hemen e, bebeğimize müdahale ettik ve hayatını kurtardık. Aynı şekilde annenin de e, müdahalesini gerçekleştirdik. E, bu vakamı asla unutamam. Benim için çok önemliydi. Hayat kurtarmak tabii ki her zaman önemli. Aynı şevkle mesleğimizi yapmaya devam ediyoruz.
İsmim Havva Pıtır. Merkez Bir Nolu'da paramedik olarak görev yapıyorum. Yaklaşık beş yıldır e, paramedik mesleğini icra ediyorum. Küçüklüğümden beri hep ambulansı görünce çok heyecanlanırdım. İşte ambulans siren sesini duyunca çok merak ederdim. E, daha sonra buna yönelik işte araştırdım. Hani e, bu meslek ne yapar? E, onu sonrasında buna karar verdim ve lisede acil tıp teknisyenliğini okudum. Daha sonra e, paramedik mesleğini icra etmek istediğime karar verdim ve bu mesleği yapıyorum. Daha önce ben bir e, ilçede çalışıyordum. Çok e, böyle kar yağışlı bir günde e, bir göğüs ağrısı diye aldığımız bir vakaya çok uzakta dağ bir köye gitmiştik. Neredeyse işte eksi on üç on dört derecelerde. E, zor şartlarda e, hastaya ulaşmıştık. Daha sonrasında e, hastamıza işte uygun e, müdahaleyi gerçekleştirdik. İşte onun hayatına dokunduk. Sevdiklerine onu geri döndürdük. E, bu vakamızı teslim ettikten sonra hastaneye, daha sonra hastanın yakınları, işte e, hasta kendisi tekrar bize sağlıklı bir şekilde e, gelip hani bizimle görüşmüştü, bize teşekkür etmişti. Bu vakamı ben hiç unutamıyorum. Hani zor şartlardan sonra.
Ben Erol Yıldız.
Paramedik olarak çalışıyorum Kütahya yüz on ikide. E, meslek hayatımda yirmi ikinci yılım. E, devlette geçirdiğimiz süre on beş yıl. Bizim mesleğimiz aslına bakarsanız otuz yaşında. Henüz çok genç bir mesleğiz biz. Ki bizim zamanımızda çok da bilinen bir meslek değildi. E, ben bir televizyon dizisinden esinlenerek bu mesleği seçmiştim. E, çok adrenalin dolu, e, insan hayatına dokunan bir meslek olduğu için çok ilgimi çekmişti. Ve bu nedenle paramedik olmak istedim. Birçok hikayem var. E, seve seve paylaşayım. E, İzmir depreminde doksan birinci saatte çıkartılan bir e, ayda bebek e, hastaneye naklini sağlamıştık. Bu bizim için gerçekten onur verici bir davranıştı. E, bizim ambulansımıza sevk edilmesi, bizim ona dokunmamız e, bizi çok mutlu etmişti. Bunu asla unutmayacağız. Bu mesleği seçmek isteyenlere tavsiyem e, insan hayatına dokunmak bence çok onurlu, çok güzel bir davranış. E, ve bunun hazzı e, başka bir meslek grubunda bulunduğuna çok inanamıyorum. O yüzden e, insanlar gerçekten bu mesleği yapmalı. Sağlık personeli olmalı.
Amacımız kaliteli yaşam kurtarmak.